Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. İnşallah yine zekatla alakalı soru ve cevaplara devam edeceğiz. Z- e, fa- Estağfurullah. Çocuğun, akıl baliğ olmayan çocuğun malından zekat verilebilir mi diye daha önce bir soru cevaplamıştık. Evet, onun malından zekat verilemezdi. Fak, e, çocuğun malından zekat verilemez. Ancak tarlası varsa oradan çıkan üründen öşür verilebilirdi. Peki bunun tersi, çocuğa biz zekat verebilir miyiz? Biz bir çocuğa zekat verebilir miyiz? Hanefi mezhebine göre yedi yaşından küçüklere zekat verilmez. Ancak diyor, küçükler adına yetkili olan velisi zekatı alabilir. Mesela bayramda cebine sen beş yüz lirayı yirmilik bozdurup yap ve koy. Gelen giden çocuklara zekat niyetiyle onu dağıt. Evet, o zekat yerine geçer, hiçbir sıkıntı yok. Hatta, hatta senin gibi namazında, niyazında birisini çocuğun sevmesi için iyidir bile. Hatta hacı, hacemiler, Allah rızası için camiye gelen çocukları kovma. Kovma. Cebine bir lira koy, beş lira koy. Duruma göre o çocukları şöyle elini sıkıştırıver. Camide namaz kılan bir çocuğa bak sen, bir dahaki namaza o çocuk koşarak gelecek. Onun kıldığı namazdan sana da bir sevap yazılacak. Camiyi sevdirdiğinden dolayı. Sevdirdiğinden dolayı aman ha, dikkat edelim. Çocukları camiden kaçırmak için değil, çocukları camiye alıştırmak için gayret edelim inşallah. Zekatı taksitle ödemek caiz mi diye bir soru sorulmuş. Şimdi Hanefi ve Şafii mezhebine göre genel hatlarıyla farz olan hükümleri ertelemek doğru değildir. Namaz erteleyebiliyor musun? Hayır. Oruç erteleyebiliyor musun? Hayır. O zaman diyor zekatı da ertelemeyeceksin. Günü geldi mi hemen vereceksin. Ancak şu olur. Zekatı bana verdin. Zekatı bana verdin. Ben de uygun birilerini arıyorum. Böyle rastgele birisine vermek istemiyorum. Şimdi Allah razı olsun bir abimiz getirdi bana zekatla alakalı kartlar verdi. Dedim ki bak bu kartları götürüp vermeyeceğim hemen, haberin olsun ha.
Hocam niye? Ya şimdi fakirin evi yağla, tuzla, şekerle doldu kaldı ya. Bu fakirin Ramazan'dan sonra da bir hayatı var. Ramazan'dan sonra da hayat devam ediyor. Ben dedim bunun Ramazan bittikten sonra belki belki Şevval ayında bile değil, belki bir sonraki ay vereceğim. O gün istifade etsin. Ama o abim bana zekatı vererek o sorumluluktan kurtuldu. Sorumluluktan kurtuldu. Şu olursa eğer senet veriyorsun, çek veriyorsun fakire. Ya da bana hocam şu çek senet bunu sen zekatta değerlendir dedi. Zekatta ne zaman düşüyor biliyor musun? Ben o çeki tahsil ettiğim zaman, o senedi tahsil edip de parayı elime aldığım an senin zekat borcun düşüyor. Değilse o güne kadar oh ben çeki verdim kurtuldum, bana ne, ne haller varsa görsünler. Ya ödenmedi çek, karşılığı çıkmadı, senet ödenmedi, senin zekat borcun aynen duruyor kardeşim. Ben tahsil ettiğim an senin üzerinden zekat borcu düşecek. Ne dedik? O zaman zekat üzerine ferizaten minallah, Allah'ın bir farzıdır. Allah tarafından bir farzdır. Öyleyse vakti geldi mi hemen ödenmek durumunda. Bununla beraber şimdi insanlarımıza kolaylık göstermekle alakalı e, hani yessiru ve la tuassiru, kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Biz kolaylaştırıyoruz. Nasıl kolaylaştırıyoruz? Ya şimdi adam asgari ücretli. Asgari ücretli çalışan birisi. Hanımının bilezikleri var. Hanımı zekat vermesi lazım. Ama o da hadi deyince bin lira zekat ödeyemiyor. Bin lira zekat ödeyemiyor. Ben ona diyorum ki kardeş şöyle yap. Ayda yüz yüz, yüz elli yüz elli her ay bir fakire ver bunu. Bir fakire ver bunu. Zekatı böyle öde. Yani hiç ödemeyecek değilse bir anda bin lirayı nasıl verecek asgari ücretli çalışan bir adam? Sen böyle öde. Diyanet İşleri Başkanlığı da aynen taksitle zekat caizdir. Bu erteleme sayılmaz diyerek böyle bir fetva verdi. Bundan da istifade etmek lazım. İnsanları zora koşmamak, zekat sistemi çalışsın diye. Şimdi bazı uyanıklar var. Devlete ödedikleri vergiyi zekata sayarım diyor. Bir dakika kardeş. Devlete olan senin vergin bir vatandaşlık görevindir. Şimdi ben imamım, benim maaşımdan ayda bir sürü para kesiliyor devlete vergi olarak. Elektrik faturası ödüyorsun, devlete vergi gidiyor. Sudan gidiyor. Arabamıza yakıt alıyoruz, vergi gidiyor. Bunlar ne? Bunlar vatandaş olarak benim üzerimde düşen bir vecibe. Yani ben evimin önüne parke taşı istiyorsam işte oradan gelecek. Sokağımız toz toprak olmasın, asfalt olsun diyorsa, istiyorsam bunun bedelini ödüyorum ben. Vatandaşlık olarak hizmet almak için mutlaka vergi vermem lazım.
Devlete karşı görevim. Ama zekat öyle değil. Zekat Rabbimize karşı bizim bir görevimiz. Her ne kadar fakirin eline ulaşacak olsa da Rabbimiz bize ver dediği için veriyoruz. Biz fakir istediği için vermiyoruz. Rabbim ver diyor. Rabbim ver, senin malın içerisinde fakirin hakkı ver var dediği için biz veriyoruz. Ve zekatın harcanacağı alanlarla verginin harcanacağı alan arasında dağlar kadar fark var. Yani zekatla cami yapılamaz. Zekatla vakfa bina yapılamaz. Zekatla hastane yapılamaz. Zekatla hastaneye herhangi bir cihaz alınamaz. Ya benim bu yıl üç yüz bin lira zekatım var. Ben gideyim de bir hastaneye, devletin bir hastanesine bir M R cihazı alayım da millet istifade etsin arkadaş. Sevap bana gelsin. Al kardeşim, sevabı sana gelir ama o zekat sayılmaz. O zekat sayılmaz. Onun için zekatla fitrenin kullanım yerleri çok farklı olduğundan dolayı hiçbir şekilde e, vergi zekat yerine sayılmaz. Ancak ancak malının üzerinden vergi düşüp de zekatı öyle hesap edebilirsin. Çünkü vergi borcun senin, borçları düşüyorsun ya, on, senin e, diyelim ki bir trilyonluk bir şeyin var, zekat verecek ürünün var, zekat vereceğin sermayen var. Onun içerisinden sen diyorsun ki ben e, altmış bin lira bu yıl vergi vereceğim. Bilmiyorum vergi oranları nasıl. altmış bin lira düşer, dokuz yüz kırk bin lira üzerinden zekatını hesap edersin. Ancak böyle olur. Değilse diğer türlü ben zekatı oraya sayarım gibi bir şey söz konusu değil. Bir de farklı konularda fetva okuyacağız demiştik. İnşallah farklı birkaç konuda da fetva okuyayım. Çok önemli ihmal ettiğimiz bir konu. Namazda tadili erkan. Namazda tadili erkan nedir? Tadili erkan namazın rükünlerini düzgün, yerli yerince ve düzenli yapmak demektir. Evet, kesinlikle bu namazın vacibidir, namazın vacibidir. Nerede tadil erkan gerekir? Bir, rüküye eğildiğimiz zaman, rüküye eğildiğimiz zaman vücudumuz orada duracak. Duracak. Vücudumuz orada bir sakinleşecek. İşte o da ancak en az üç kere Sübhane Rabbiyel Azim diyerek yerini bulacak. Hocam ben bir kere diyorum ama çok yavaş diyorum. Kardeş, yani aciliyetin vardır. Nasıl bir aciliyetin vardır? Şurada sünnet kılıyorsun, cemaat farza duracak. İlk tekbiri kaçırmak istemiyorsun. Üçüncü rekatı kıldın, dördüncü rekatın rükudasın, müezzin kâmede başladı. Sen işte o zaman tamam bir kere Sübhane Rabbiyel Ala de.
Bir kere Sübhane Rabbiyel Azim de. O ilk tekbirdeki sevabı kaçırmamak için. Ya da sabah uyanıverdin, namazın geçmesine beş dakika var. Bu kadar geciktirmemek lazım güzel olanı. Ama uykum ağırdı, uyuyakalmışım, çok yorulmuşum. Ne yapayım? Son beş dakikada kalktım, hemen bir dakikada iki dakika abdest aldım, sünnet kılıyorum. İşte orada da yine rükuda bir kere Sübhane Rabbiyel Azim de, secdede bir kere Sübhane Rabbiyel Ala de, namazı geçirmeme adına. Ama bunu normal namaz kılarken de bir kere Sübhane Rabbiyel Ala ile geçiştirme. Geçiştirme. Secdeye gittiğin zaman en az üç kere, biz bir de üç o kadar yerleşmiş ki, üç o kadar yerleşmiş ki artık bu en asgarisidir bu. Camide imam namaz kıldırırken üç tane desin. Üç tane desin. Ama sen teheccüd namazına kalktıysan bunu beş yap ya, yedi yap, dokuz yap. Eğer kuşluk namazı kılıyorsan on bir yap. Biraz fazlalaştır. Bir espri aklıma geldi. Ee, dün akşam ee, annemin yanına gidince bacımla oturduk, oradan muhabbet ederken aklımıza geldi de şimdi dinliyorsa <laughs> biraderime de Rabbim hayırlı ömür versin, Rabbim hidayet istikamet nasip etsin inşallah. Benim e, tam böyle en genç, tam mücahit olduğum bir zaman, secdeye yatıp da kalkmadığım bir zaman, öyle bir istikrarsızlığımız var. Yani istikrarsızlık diyorum. O gün yirmi bir kere Sübhane Rabbel Ala diyorsam şimdi de on bir diyeyim canım. Ya da her gün daha iyileşmem lazım. Niye geriye geldim? O, o gün o gençliğin aşkıyla, şevkiyle yatıyor kalkmıyorum. Biraderle cemaat olmuşuz. İşte bu da bizim cahilliğimiz. Zamanla insan olgunlaşıyor. Rükû yapmışız. Birader sabretmiş. Secdeye varınca benim haberim de yok tabii. Kalkmış gitmiş. Bunun kalkası yok, yattı mı ne yaptı demiş. E Selman Kaya da tam o zaman da böyle bir aşk bir şevk, yirmi bir kere Sübhane Rabbel Ala diyorum secdede. Ya arkada cemaat var arkadaş. yirmi bir kere Sübhane Rabbel Ala denir mi ya? Orada üç kere diyeceksin. Kendin kılarken yirmi bir değil yüz yirmi bir kere Sübhane Rabbel Ala de. Ama arkanda cemaat varsa benim gibi arkadaki cemaatin ikinci secdeye yatmaz, bırakır gider, haberin olsun. Ya da işte farklı bir yerde bir imam arkadaş var, e, cemaat namaza gitmiyoruz hocam. Ya yapmayın etmeyin, gidin arkadaşlar. Niye gitmiyorsunuz? Ya hocam secdenin birinde bir kere Sübhane Rabbel Ala diyoruz. Birinde de kalkmayı bilmiyor. Biz yaşlı adamız, soluk alamıyoruz. Yerde kalıyoruz. Ondan dolayı hızlı yaptığı zaman yetişemiyoruz. Yavaş yaptığı zaman da soluk alamıyoruz. Gitmiyoruz. Dengeli olmamız lazım.
Yemşûne alel ardı hevnen. Rabbi Zülcelal Furkan suresinde müminin özelliğini anlatırken onlar diyor dengelidir. Onlar dünya yürüyüşünde dengelidir. Dünya yürüyüşü, namaz bir dünya yürüyüşüdür. Oruç bir dünya yürüyüşüdür. İnfak bir dünya yürüyüşüdür. Biz hepsinde dengeli olmak zorundayız. İnfak ederken bile Rabbi Zülcelal onlar lem yusfiru ve lem yakturu. Ne cimrilik ederler ne israf ederler diyor. Ne cimrilik ederler ne israf ederler. Orta bir yol tutarlar. Namazda da aynı şekilde işte e, rükuda, secdede en az üç kere ama güzelce Sübhane Rabbel Ala, Sübhane Rabbel Azim demek tadil erkan parçası. Başka rükudan doğrulduğun zaman da vücudun yine yerini bulacak, organların, azaların oturacak. Tam dik duracaksın. Daha rükudan doğrulurken geri ok gibi secdeye gidemezsin. İki secde arasında yine beklemek kesinlikle doğru değil. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazı sıkıntıya sokar. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescitte dururken bir adam geldi diyor. Namaz kıldı. Peygamberimize selam verdi. Resulullah selamını aldı. Dedi ki dön namazı yenile. Adam gitti. Namazı kıldı. Bir daha geldi. Resulullah git namazı bir daha yenile dedi. Üç kez tekrar etti. Üç kez tekrar etti. Resulullah üçünde de git namazı yenile dedi. En son namaz kılacağın zaman tekbir al. Sonra Kur'an'dan bildiğin kolayına geleni oku. Sonra rüküye eğil. Uzuvların yerleşip rahatlayıncaya kadar rükûda kal. Bakın Resulullah böyle nasıl tarif eder? İnce ince. Uzuvların yerleşip rahatlayıncaya kadar rükûda kal. Sonra rükûdan kalk, iyice doğrul. Sonra secdeye git. Orada yine uzuvların yerleşip rahatlayıncaya kadar kal. Daha sonra e, iyice yerleşinceye kadar otur. Sonra tekrar secdeye kapan. Orada uzuvlar yerleşip rahatlayıncaya kadar bekle. Bütün namazlarını böylece kıl. Hatta başka bir yerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, tavuğun ya da horozun yem yediği gibi yatıp yatıp kalkmayın diyor. Resulullah namazla alakalı bize beş tane hayvan örneği veriyor biliyor musunuz? İnşallah bugünkü dersimi de bununla bitireyim. Beş tane hayvan örneği. Bir, tavuk gibi ya da horoz gibi onun yem yemesi gibi secde yatıp yatıp kalkmayın diyor. Bu kadar hızlı bir secde modeli yok. İki, köpek gibi dirseklerinizi yere koyup da erkekler için secdeye varmayın. Dirsekler kesinlikle yerden kalkacak, ellerimiz yere değecek. Ama kadınlarınki farklı. Erkeklerinden bahsediyoruz. Köpek gibi dirseklerinizi yere yapıştırmayın.
Üç, tilki gibi çalmayın. Etrafınıza bakınıp durmayın namazda. Dört, deve gibi hep aynı yerde namaz kılmayın. Bakın caminin bütün e, seccadeleri bizim lehimize şahitlik yapacak yarın. Kendine bir yer belirleyip de her gün namazı orada kılma. Biraz şurada kıl. Dikkat edin, farz namazdan önce sünnet herkes farklı yerde kılar. Sonra farza toplanırız, tekrar dağılırız. Farklı farklı yerde kılmak için. Camideki bütün şeyler, mekanlar bizim lehimize şahitlik yapsın diye. Evin de farklı farklı yerlerinde namaz kılın. İtikaf hariç. İtikafta bayanlar belirli yer belirleyeceksiniz, orada namaz kılacaktınız. Ya da evinizin bir odasını mescid olarak benimseyecektiniz, orada olacaktınız ya, ha, o zaman da o odanın farklı farklı yerlerinde, yani bir adım geriye git, bir adım ileri git, bir parmak ileri git, bir parmak geriye gel, her tarafta dolaş ve secdeyi e, şahitlendir. Bütün halının kılları senin lehinde şahitlik yapsın. Ne oldu? Horoz gibi bir, köpek gibi iki, tilki gibi üç, e, deve gibi dört. Bismillahirrahmanirrahim. Beşincisi neydi? Allah. Neyse ya sıralamada e, aklıma gelmedi ya unuttum. Ama namaz, namazlarımızı tadili erkana uygun bir şekilde yapmak zorundayız. Secdede burnumuzun yere değmesi mecburi mi? Namaz şartlarından biri de secdedir. Namazda rükudan sonra ayaklar, dizler, ellerle beraber alnını yere koymak secdedir. Yani yedi tane uzvumuz secde için gelecek. Her rekatta iki secde etmek farz. Secdede alın burunla beraber konulmalıdır. Burunla beraber. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazda secdeye vardığında alnını ve burnunu yere koyar, kollarını yanlarına yapıştırmaz, ellerini de omuz hizasına gelecek şekilde koyardı. Buna göre özürsüz olarak secdede alnın yere konulup da burnun yere konulmaması evet secdeye mani değildir, namazı bozmaz ama mekruhtur. Uygun değildir. Uygun değildir. Şimdi son dönemde artık sorular değişti, sorunlar değişti. Ağzımızda maske var, burnumuzda maske var. Ee, insanlar e, maske e, secde mahallinden bir şey almasın diye burnu değdirmemeye falan çalışıyorlar ya. Ya seccade senin seccaden kardeşim. Herkes kendi seccadesinde namaz kılıyor. Ondan dolayı gönül rahatlığıyla burnunu yere değdir. Böyle bir mekruh işlemekten kendini kurtar.
Farz namazlarda birinci oturuşu yani birinci tahiyyatı terk eden bir kimse ne yapması lazım? İlk oturuş namazın vaciplerindendir. Dört rekatlı namazın birinci oturuşu namazın vaciplerinden. Vacibin unutulması durumunda son oturuşta sehiv secdesi yapılması gerekir. Sehiv secdesi yaptığımız zaman birinci tahiyyatı unutmamız ödeştirilmiş olur. Ama bu unutarak yapılırsa, eğer bilinçli olarak bilerek bir kimse vacibi terk etmişse o kimse namazı e, tahrimen mekruhtur, harama mekruh, yani yenilemesi lazım gelir. En güzel olan, teyide e, temkinli olan budur. Bile bile vacibi terk eden bir kimse, bile bile vacibi terk eden bir kimse tahrimen harama yakın mekruh işlemiştir. Bu kimsenin o namazı iade etmesi en güzel olandır. Rabbim akıbetimizi hayır eylesin inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.